Buğdaydan ağırlığının %80'i kadar un. Bakın ilk yüzdeden önce geçen kelime ne? Buğday. O zaman buğdaya 100x diyorum arkadaşlar. Ne elde ediyormuşum? %80'i kadar un. O zaman una ne diyeceğim arkadaşlar? 80x diyeceğim. Çünkü 100x'in %80'i 80x yapar. Undan da ağırlığının %120'si kadar hamur. Bir de neyimiz varmış? Hamurumuz varmış. Bakın 80x'in unun %120'si, yani 80x'in %120'sini bulabilmek için bunları çarpıyorduk arkadaşlar hatırlarsanız. 2 tane sıfır silip çarpıyorum. 8 kere 12 ne yapar? 96 yapar. 96x'te ne elde ediyormuşum? Hamur elde ediyormuşum. Buna göre 288 kilogram hamur elde edebilmek için bakın hamuru ne yapmam gerekiyor? 288 kilogram yapmam gerekiyor. O zaman burayı 3 ile çarparsam ne oluyor arkadaşlar? 288 yapıyor. O zaman buradaki x'i de 3 ile çarpacağım. Ne yaptı arkadaşlar? 240 yaptı. Buradaki x'i de 3 ile çarpacağım. 300 yaptı. Bana ne soruyor? Kaç kilogram buğday gereklidir diyor. Buğdayımız 300 kilogram. Kaç kilogram un gereklidir deseydi 240 kilogram diyecektik. Güzel bir soru. Kuru odun ıslanınca kütlesi %20 artıyor. Kuru olarak satın alınan, bakın satın alma var. Satın almada benim bilmem gereken şey kaça aldığım. Yani buna ne kadar ödediğim ve ne kadar aldığım. Yani ne kadar kilogram aldım ve ne kadar ödedim. Alış fiyatı çok önemli kar için. Buna göre odunların satışından %50 kar etmek için diyor. O zaman ben şöyle yapayım arkadaşlar. %50'yi gördüm ya, bölünebilen bir şey yapmam lazım. Ne kadar kuru odun alayım? İlk yüzdeden önce geçen kelime ne? Kuru odun. O zaman 100x kuru odun aldım. Islattım, 120x oldu. Ne kadar aldım bilmiyorum ne kadar olduğunu. 10y'ye alayım arkadaşlar. Ne kadar para ödedim? Niye 10y yazdım? %50 kar elde edeceğim. Yani ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? 15y diyeceğim. %50 karlı hali. Ya da 2y derim. %50 karlı hali 3y olur. Fark etmiyor. Ben bunu çarpıyorum arkadaşlar. Ne ödediğimi buluyorum. Yani 100x odun aldım. Kilogramını 10y'ye aldım. Ne kadar para ödedim? 1000xy ödedim arkadaşlar. Benim ne kazanmam gerekiyor? %50 kar elde etmem gerekiyorsa odunların kilogramını 15y'den satmam gerekiyor. Benim ne kadar para ödemiştim? 100x para ödemiştim. Yani benim toplamda 1500xy para kazanmam gerekiyor. 1500xy parayı nasıl kazanacağım? Elimde 120x kuru odun var. O zaman 1500xy'yi neye bölüyorum? 120x'e bölüyorum arkadaşlar. Bakın bu x'ler gitti. Sıfırlar gitti. 3'e böldüm 4. 3'e böldüm 5. Yani 50. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? 50y bölü 4 olacak. 50'yi 4'e bölersem 12,5 yapar arkadaşlar. 12,5y. Ben kaça almıştım? 10y'ye almıştım. 12,5y'ye sattım. Ne kadar karım var? %25 arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydası olur. Yorum ve beğeni atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.